Oyun siyasetlerine giden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft FTB Continuum'a bir ay aradan sonra devam ediyoruz. Yeni PC'de yeni gün şey, heyecandan konuşamadım. Yeni PC'deyiz. Kalitemiz gayet arttı. 16 chunk açık şu anda full. 32 chunk atınca kasıyor. Şunlardan dolayı. Yani modlu Survival kasması gayet normal. Bir de 1.12.2 serisi olduğu için optimizasyonu şimdikiler kadar iyi değil. Yeniler kadar iyi değil. Bu arada oyunun sesini açamadım. Şu an full ama oyun sesi bende yok. Sizde var mı bilmiyorum. Galiba sizde de yok. Aynen sizde de yok. Baktım şimdi. Bu bölümde devam etmeyeceğiz. İlerlemeye devam etmeyeceğiz. Normalde Wither kesip Applied Energistics yok pardon. Aynen Applied Energistics'te MMA kontrolü de yapacaktık. Hepsi çok gitti. Bütün şeylerimiz gitti bizim bu arada ya. Üf, şu sağdaki. Bütün ayarlarımız gitti. Nether Star'ımız yok. Geri kalan hepsi kolay. Yapılabilir. Data da yok da yapacağız. Ama ben diyorum ki hani artık biraz çevre düzenlemesi mi yapsam? Yani kafamda şöyle bir şey var. Basic olarak düşünürsek şuradan itibaren hani burası depolama alanı, burası trafo bölgesi gibi düşünün. Şurayı komple. Yani şuradan hesap edin. Şurası enerji üretme hattımız olacak. Şurası komple. Ha, burası da malzemelerimizi kurduğumuz işte. Tabir malzemeleri kurduğumuz güzel olur. Ev falan yapma işini düşünüyorum da sonra sonra yapacağım. Şimdi bir gezelim bakalım nelerimiz varmış. Çünkü ben de bir aydır falan girmiyorum. Oo, buralar dolu. Güzel. 38 tane de burada var. Güzel. Enerjimiz de sürekli şey oluyor. Bunlardan daha fazla yapmamız gerekecek. Şu kablo işlerine şimdi girişmeyeceğim. Bu kabloları şey yapacağım. Yer altından vermeyi düşünüyorum. Bunları da buraya alacağız. Şu elemanı da yükselteceğiz zaten. Bu elemanı çalıştırmıyorum şu anda. Neden? Çünkü tavuklar çalışın. Yani göründüğü üzere yeteri kadar artık malzememiz var. Nadir olanlar falan yok. Onlar da yapacak bir şey yok. Burada büyü denemiştim şuna. Olmadı.
Kafamda çok da bir plan yok aslında, biliyor musunuz hani. Sadece bu ana temayı yaptım. Şunlar olduğu gibi kalacak zaten. Buraya bir build yapabilirim şuraya. Yani şunları tamamen göstermek için yel değirmeni gibisinden ya da bir fabrika gibisinden bir şey yapmayı düşünüyorum. Başka da işte kafam hiçbir şey yok, biliyor musunuz? Aklımda hiçbir şey kalmadı. Mal mal bakıyorum ben de etrafa. Ama gerçekten hani artık depolama yapsak iyi olur. Ve evet, kayboldu galiba. Yani waypointlerimiz kaybolmuş. Ben şeyi bulmuştum. End City'yi bulmuştum. Çünkü bir şey için şey yapmak istediğim bir şey için End City gerekiyordu galiba. <clears throat> Şimdi bir sword'lara bir bakalım hemen. Merak ettim, bir araştıralım tekrardan. Red Matter da fena olmayabilir. Ama bu da işte sıkıntı. Başka da sword'umuz yok. Flux Infused Sword yapılabilir. Bunu büyülerim falan. Yani büyülenebiliyor. Bunu yapabiliriz çünkü şu var zaten. Bu var. Ya bu da kolay. Ben onu bir yaparım. Build olarak yani nasıl yapsam hiçbir fikrim yok ki ya. Direkt heyecandan direkt bunu yükledim, girdim direkt. Yani dün geldi bilgisayar, kurdum. Sistemi kurdum. Bu arada Windows 11 berbat bir işletim sistemidir. Kullanmayın, kullandırmayın. Yani iyileştirme gelene kadar böyle. Ne yapacağımı da hiçbir fikrim yok. Temel bir şey de düşünmedim. Şunları bir attan versem galiba daha iyi olacak şimdilik. Wrench nerede şimdi? Wrench araştıralım biraz. Buraya bir yere koymuşumdur ya. Bu işe yaramıyordu. Smart Wrench ya da normal wrench'imiz vardı. Alayım ya da bulamam diye. Bu arada mikrofon nasıl? Bilgisayarı yeni alırken yeni bir de kulaklık alayım dedim. Kendi sesim bile boğuluyor yani, o kadar söyleyeyim size. Kendi sesim şu an boğuk duyuyorum. Size iyi geliyor. Mikrofon gayet güzel. Ucunda filtre var. Klavye fare sesleri minimaliz geliyor. Ben ki severdim aslında klavye mouse sesini. Bir uyuyalım.
Zormuş gerçekten ya şeyse. Ne derler ona? Plansız girmek zormuş. Planlı girerdim normalde. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi şu üçlüyü bir çıkart. Şimdi nereden veriyorsun biliyor musun canım? İşte şunları şuradan hemen input, output, input'u çekiyorsun burayı. Burayı açtık. Hop. Şu arayı ayırmamız lazım. Ayırmasak da bir şey olmaz geç. Ben sonra ayarlarım orayı. Nasıl olacak? Bu yetişmez. Şöyle kıralım şuraya kadar. Aa, gerçi burası şeymiş zaten. Dışarı vermeymiş. Ha, iyi oldu. Cebimizde ekstra bulunur. Şurayı bir çek. Buranın hepsini yer altından vermeyi düşünüyorum. Yani mesela şunu buradan kaldırıp şöyle bir dizdik, tamam mı? Mantıken neresi olur? Şurası çok hoş olabilir. Hani şuradan verdik enerji. Çıkamıyorum. Çok güzel. Şu şekilde kapatalım. Boşa çek. Boşa çek. Yani şu şekil kapatacağız işte. Anladınız taktiği. Çok aşağı yapmak istemiyorum çünkü sonra bir şey için lazım falan olur. Sıkıntıya düşmeyelim. Bol bol toprağım var şuraları kazmaktan kalan. Aslında bir şey diyeyim mi? Bu da olmaz. Şöyle. Şu daha galiba tatlı gözükür.
Allah. Şimdi gördünüz yer altına çekme işlemi. Buna da bir düzen vereceğim bu arada. Şimdi şunların hepsine bir hangisi? Şuraya blok koydum. Sırtımı buna verdim. Şöyle, şu pozisyonda FOV'u da biraz açayım. Hoppa. Şurada görüşürüz. Evet. <laughs> Olup olabileceği bu. Hepsini aşağı indirdim. Şuradaki buraya taşıdım. Sadece kablolarımı, bunların kablosunu çektim. Bunları kıracağız. Şu şekilde hepsini böyle yaptım. Direkt aşağı verdim. Burası bu şekilde ve galiba bunun bir tanesini normal şöyle kırdım gitti. Alacak bir şey. Bakın T'de Wrench mod. Şöyle yapa yapa. Böyle shift tıklayıp sağ tık sol tık benim karşı shift'e basıp tutup sağ tık yapınca alınıyor. Bu da o sefer de şekil değiştirdi. Şunu toplayacağız. Bunları aşağıdan vermedim daha. Bunları aşağıdan vereceğim. Şunu bunun yerini değiştirebilirim. Galiba bunun yeri görmesine gerek var mıydı bilmiyorum ama bunun yerini değiştirebilirim. Burasını otomatik fırın sistemi yapmaya devam edeceğiz. Ama şuraya normal grinder var zaten şu an. Bunu ben industry grinder yapacağım. Ki galiba o görevi yaptık biz. Neredeydi? Grinder 2 yok, yapmamışız. Bunu yapacağız. Bu kadar ya. 12 dakika, 13 dakikalık bir video oldu bu. Çok fazla bir video çıkmayacak. Neden? İlk elin günahı olmaz demişler. Hoppa. Hop şöyle F15, F5'ten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Daha güzel videoların, kaliteli videoların devamı için. Bay bay. Bu kadar yani. Uzatmaya çalışıyorum ama aklıma bir şey gelmiyor artık.